Bazen isimle davranış arasında bir ilişki var mı diye hep sormuşumdur. Ama Çiçek isminin bugün şu güler yüzleri görünce bu mahalleye neden Çiçek Mahallesi dendiğini daha iyi anladığımı ifade etmek istiyorum. İki gündür Sayın Bakanımız da şehrimizin dün Göksu'ndan başlayıp Kahramanmaraş merkezde, bugün de Elbistan'da devam eden bir alan ziyaretimiz oldu. Gerçekten çok güzel şeylerle karşılaştık. Sayın Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımız bu toprağın evladı. Bugün de ifade ettiğim gibi şehrimizde birçok yatırımın vesilesi, destekçisi ve yönlendiricisi oldu. Kendisine de huzurlarınızda tekraren teşekkür ediyorum. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak ilçe belediyelerimizle birlikte mahallelerimizin, beldelerimizin, yerleşim yerlerimizin ihtiyaçlarını birer birer yerine getirmeye çalışıyoruz. Bugün teşkilatımızda bu manada bir konuşma yaptım. Elbistan'ımıza şu ana kadar 150 milyon, 150 trilyon üstünde yatırım yapmışız. 2 yıl içerisinde en az 1 milyar TL'lik yatırım yapılacak. Burada 3 önemli kalem söylemek istiyorum. Burada çöple ilgili konu dile getirildi. Bu bir AB hibesiyle, yurt dışı finansmanla yapılan bir proje. Çok önemli bir proje. İhale aşamasına getirdik. Yaklaşık 300 milyon küsürlük bir ihale ve buradaki 4 ilçemizin katı atık problemini çözüp sizi de bu kokudan inşallah kurtarmış olacağız. Bunu 2 yılda da inşallah tamamlamış olacağız. Bir diğeri Elbistan'ımızın kanalizasyon ve arıtma sistemi. Bu da 300 milyon civarında bir proje. Bu %60 tamamlandı. Kanalizasyon sorunumuz ana kolektöre bağlanarak 7 kilometre şu an yer teslimi yapıldı. Bu sorun da çözülmüş oluyor. O da hayırlı olsun diyor. Halı saha, oradaki parkı Gürbüz Başkanım yeşillendirmeye söz verdi. Biz de halı sahayı söz veriyoruz. Onu da yapıyoruz. Hayırlı olsun. OSB ile ilgili, onun atık suyla ilgili 2 yıldır Sayın Bakanımız da yakinen takip ediyor. Kaymakamımız da orayla ilgili bir çözüm bulmaya çalışıyoruz. Birkaç öneri geldi. Yani bunun işte çaya kadar kapalı götürmeyle ilgili bunun başka hukuki sonuçları var. Tabii OSB sorumluluğunda olsa da şu anki OSB imkanlarıyla bunun yapılabilme imkanı yok. Biz de kendi imkanlarımız ölçüsünde buna destek vereceğiz. Ama bir finansman bulmaya çalışıyoruz. Burada da el birliğiyle gayret ediyoruz. İnşallah onu da ileriki zaman içerisinde çözeceğimizi ümit ediyoruz. Ben bu güler yüzünüz, bu muhabbetiniz, yani Çiçek ismini boşuna almadığınızı burada gördüm. Bu muhabbetiniz, hüsnü kabulünüz için tekrar teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.